Nice. Taha abi. Kıyaksın. Peki mesela Batman triloji hakkında ne düşünüyorsun?
Kıyak. Nolan çektiği için kıyak.
Nolan sikertiyor bu arada.
Pelerin. Kanat.
Alt yazıyı kapasana.
Senelerdir gözümüze götümüze sokulan süper kahraman furyasının temel taşlarından olan, oturma organından uydurulduğu adından belli olan bir şehrin, paranın bok olmasından dolayı kendini şehrin koruyucusu sanan zengin, işgüzar bir zübbenin maceralarını anlatan ama anasını sattımın ne hikayesi seksen dokuz yılından beri bitemeyen ve insanda la bizim Yozgat'ta şöyle bir eşek arısı adam ya da güve adam olsa da kahveden yağ kandili yakıp çağırsak hissiyatı uyandıran bu yapımda Bruce Wayne adındaki bu züppe, ukala, puşt ve bir o kadar da karaktersiz piçin Joker gibi vizyon ve misyon sahibi, deruni ilimlere vakıf ve feleğin çemberinden geçmiş bir abimizi türlü Bizans oyunlarıyla nasıl alt ettiğini izliyoruz. Bu vitaminsiz piçin babadan kalma serveti hayvan gibi büyük olunca ya artık var ya parayı kıvırıp kıvırıp götüme sokuyorum. <laughs> Hala bitmiyor. Bak o kadar zenginim. Triplerine girmiş ve gidip iki kostüm bir araba şekil şukul yapıp
Allah'ım yarabbim, bugün de var ya akıyor birader, akıyor.
Göt deliği sevdalısı beş lira atmış. En iyi D C filmi Batman v Superman'dir kanka. Yarrak gibi film bu arada.
kendine yarasa adam demiştir. Tabi bu isim içinde ufak da bir temenni barındırmaktadır. Hacı şimdi ben Götam şehrinin işine yarayacak bir adam olmak istiyorum. Ama bir isim lazım. Ne koyalım? Yarasa adam olabilir aslında. Yani yarasa değil de keşke bir işe yarasa şeklinde hani. Tabi bu geri zekalı bir iki başarılı operasyonun altından alnının akıyla kalkınca götü kalkmış olacak ki insanlar onunla iki kelam sohbet edeceği sırada aklınca kendine hayran bırakmaktadır. Suçluları yakaladık mı? He yakaladık. Sen bu gece... Nereye gitti amına koyayım ya? Artık bu iş çok boktan bir hal aldı. Ne diyorsun Gordon? Vallahi hacı ben bir şey diyemiyorum. Bu piçe geçen bir şey soracaktım. Aa işte gene gitti ırzını siktiğim.
Hep böyle yapıyor bu arada.
Elbette gün gelir devran döner ve bu Batman balonunu indirmek üzere Joker diye bir baba yiğit Götam er meydanına çıkıverir. Söylediği her kelimede bir mana ve amaç içeren bu kıymetli şahsiyet kendini hiç kimseye bir türlü anlatamaz ve sonunda paket edilir. Beni istemişsin. Aa geldim. Hadi şey soracağım sana. Eto devre arasında Beşiktaş'a gelecek diyorlar. Ne diyorsun? Yalan. <laughs> Şaka şaka, sakin ol. Dedem hep derdi zaten. Ne derdi? Yarasa ekime, yaramazsa sikime. Daşak mı geçiyorsun benimle? Seninle daşak geçmem için ağırlıklarının benimkiyle aynı olması gerekir.
Bir de bütün yapım boyunca dikkat ettiğimiz bazı mantık hataları var ki insana bu senaristin mantığını eşekler atlasın dedirtiyor. Koca devletin savcısı otu boku yazı turaya bakıyor hacı. Geldi çıktı oraya, ben Batman'im, hadi tutuklayın amına koyayım gidek dedi. Başladınız adamı götürmeye. Ulan koskoca şehrin en önemli hukuk adamı Batman olmaktan tutuklanmış. Batman'la Batman öyle Kasımpaşa canavarı falan değil yani. kırk araçlık konvoy yapıyorsun da kavşağa gelince aa burada yanan bir kamyondan barikat yapmışlar. <laughs> Hadi battı çıktıya girelim de Joker bizi siksin. Kafasıyla aşağı dalıveriyorsun. Lan sen devletsin, polissin, kıçı kırık ambulans bile acil durumlarda ters yöne giriyor. Geçsene şurada ters şeritten. Lan o kamyon orada yanarak barikat için bırakıldıysa var işte işin içinde bir bokluk. Bizim Angut Batman de çok büyük kanun adamı, iyilik timsali, sevgi pıtırcığı ya. Herif dikilmiş karşına. Ez beni lan diyor. O da son raddeye kadar motoru üzerine sürüp son anda ah kanunlar deyip kırıyor ya direksiyon. Motor da öyle pizzacı motor değil ha. Baya bizim Suriye sınırına salsan işini temizler. Afrika'da orta büyüklükte bir ülkede tek başına devrim yapar. Orada adamı ezse mevzu bitecek. Lan o kadar fırsat geçiyor elinize. Siz malsanız Joker ne yapsın? Bir de şu herifin her sahnesinde suratına bakmaktan dediklerini dinlemeyen, altyazıyı okumayan bir biz değiliz herhalde. Tipe bak. Bunu B T G Y S L B D Kovder'e şikayet etmek lazım. Ulan Batman bütün... Tipe bak. Bunu B T G Y S L B D Kovder'e şikayet etmek lazım.
Ananı sikeyim.
Okumayan bir biz değiliz herhalde. Tipe bak. Bunu B T G Y S L B D Kovder'e şikayet
Ne yazıyor?
Bu tipi gördüğü yerde siktir lan buradan diye kovalayanlar da yani.
Yerde
etmek lazım. Ulan Batman bütün yapım boyunca Joker'den daha fazla insana zarar vermiştir. Tünel sahnesindeki patlamalar, inşaatta polisi dövmeler falan. Adam ortalığı dağıttı la. Kısacası Batman dediğin gülüm doğuda kalır ülkemde, yarasa gatıma, yaramazsa ekime temalı. Bu yapım bizim için.
beş beş alan var mı?
Allah'ım ya Rabbim, bugün de var ya akıyor birader, akıyor.
Gördüm. Göt deliği sevdalısı beş altmış. Göt severler çete bir yazsın da sayımız belli olsun demiş. Kanka kafayı mı kırdın sen amına koyayım ya?